Herkes bu yükü taşımaya çalışıyor ama herkes çok yoruldu.
Covid'le yatıp Covid'le kalkmak kelimesi bu 8 ay için tanımlanabilecek bence en önemli cümle.
Biz de insanız, biz de tuvalete gidiyoruz, biz de acıkıyoruz, bizim de uykumuz geliyor.
Mart ayından daha büyük bir pikle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz.
Giderek herkes kendisi için de endişelenmeye başlıyor. Sıra bana mı geliyor acaba diye düşünmeden edemiyor insan.
Yani bir yılı geçirdik. İşte acaba bir yılın sonunda aşı bulunur mu, bu olay biter mi diye bir taraftan kendimizi telkin etmeye çalışıyoruz ama bir taraftan da önümüzdeki bir yıl içerisinde ne kadar yorulacağımızı, işte bu salgın daha kötü giderse her hastaya hizmet verip veremeyeceğimize kaygısını da yaşıyoruz sonuçta.
Herkes bu yükü taşımaya çalışıyor ama sağlık çalışanlarının hepsi adına söyleyebilirim herhalde ki herkes çok yoruldu.
Şunu fark ettim. Tüm enerjimi, tüm dikkatimi bu süreçte sadece Covid'e vermişim. Çok uzun bir süre ama Covid dışında bir şey olmayan bir süre olarak tanımlayabilirim. 8 ay ama bana sanki 8 yıl gibi geldi. Ama her şey Covid. Covid'le yatıp Covid'le kalkmak kelimesi bu 8 ay için tanımlanabilecek bence en önemli cümle.
Yani göz açıp kapayıncaya kadar geçti bir taraftan. Ama bir taraftan da şöyle geriye baktığımızda özellikle hastanede yaşamış olduğumuz travmalar bizi çok etkiledi. Nasıl başa çıktığımızı açıkçası her geriye döndüğümüzde şaşırıyorum.
Ayaklıyla yapalım ya. Daha kolay. Çünkü başkası gördü. Ben yönlendiremem.
Mart ayından daha büyük bir pikle karşı karşıya olduğumuzu kesinlikle söyleyebiliriz. O zamanki yoğun bakım yatak doluluk oranımızı şu anda aşmış vaziyetteyiz. Servislerimiz dolu, yoğun bakım ünitelerimiz giderek dolmakta. Yeni yeni servisler açmaktayız. Şu anda İstanbul'da hem biz hem diğer hastanelerde çok büyük bir hasta yüküyle karşı karşıya.
Hastanemizin monoblok yani ana ameliyathane koridorunu yoğun bakım haline getirebilecek bir planı bugün gerçekleştirdik. Bu noktada inşallah bu kapasitenin tamamen dolmayacağını ümit ediyoruz. Ancak şu an ciddi bir artış söz konusu.
İşte buraya kadar kapalıydık. Buradan sonrasını dün açtık. Tekrar buradan koridor boyunca 8. masaya kadar yoğun bakım olması planlanıyor.
Yatak sayıları artıyor, daha fazla sayıda hastaya bakmak durumundasınız, mekan genişliyor, daha uzun mesafeleri kat etmek durumundasınız ve sonuçta fiziksel olarak yorulmak durumundasınız. Ama sadece fiziksel yorgunluk değil, zihinsel yorgunluk da var. Çünkü bu Covid hastalarını tedavi etmeye çalışıyorsunuz ve tedavi edecek çok fazla seçenek de yok. Devamlı olarak zihniniz yeni başka ne yapılabilir, alternatif tedavi yöntemleri ne olabilir, başka ne ilaç uygulanabilir gibi bunları araştırmakla geçiyor. Dolayısıyla entelektüel anlamda da bir yorgunluk söz konusu. Bir yandan duygusal yorgunluk var. Çünkü hastalar kötü. Siz çaba gösteriyorsunuz ama sonuçlar iyi olmuyor. Bunun üzüntüsü var. Yakınlarınız hasta, arkadaşlarınızın yakınları hasta. Şu anda bizim yoğun bakım ünitemizde pek çok meslektaşımızın kendisi veya bir yakını yatmakta. Dolayısıyla onların artı getirdiği bir sorumluluk ve onların artı getirdiği bir üzüntü var.
Hastaneye yattığında bir insanın her zaman için iyileşebileceğine, buradan şifa ile taburcu olabileceğine dair bir umut oluyor bizde. Elinizden gelen her şeyi yapmış olduğunuzdan eminsiniz ama hastanın o anlamda herhangi bir şekilde geriye dönememesi, iyileşememesi bizi üzüyor. Biraz böyle elimizin kolumuzun bu anlamda tıbbi açıdan bağlı olmuş olması açıkçası bizi üzüyor.
Tamam.
Bütün çabamıza rağmen hastalarımızın bir kısmını kaybediyoruz. Az önce burada da bir hasta vefat etti. Yeni gelecek olan hastaya hazırlık yapılıyor.
İnsanları kaybetmek bizim için de kolay değil. Hani biz burada hem vücut olarak yoruluyoruz hem de ruhen maalesef bitiyoruz. Siz de bir hastayı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyorsunuz. İşte genç, ondan sonra sadece bu Covid nedeniyle ölen insanları günlerce aklınızdan çıkaramıyorsunuz.
Hastanın enterokoku üredi kan kültürlerinde ama sonrasında o tedaviyle düzeldi. Akut fazını söyle bana.
Hocam CRP'si 73, Potasyum 0,4.
Hı hı. Bir geriye gel. Birlere kadar çıkmış en fazla. Tamam.
Peki bunlardan kaça tamamlayacağız? İmipenem falan, imipenem 7, Genta 9, linezolid 10.
Evet. Tabii tekrarlayan bakteriyemileri oldu.
Biz de insanız, biz de tuvalete gidiyoruz, biz de acıkıyoruz, bizim de uykumuz geliyor. Ama hani bazı insanlar zannediyorlar ki bizim bu ihtiyaçlarımız yok. Bizler birer robotuz. Biz de insanız, bizim de ihtiyaçlarımız var. Sadece o ihtiyaçları öteliyoruz, sıklığını azaltıyoruz.
Sosyal hayatımız yok. Sadece işte işten eve, evden işe. İş hayatında da zaten izinler kapatıldı biliyorsunuz. Bir bundan önce izinle çıkan arkadaşlar birazcık daha rahatladı ama izinleri çıkmayan arkadaşlar daha da yıpranıyorlar. Çünkü belli bir dinlenme süresi gerekiyor.
Bana en zor gelen bu süreçte sevdiklerimden ayrı kalmaktı. En çok zorlandığım anneme babama sarılamamak, kardeşlerime sarılamamaktı. Yani ve onun dışında sevdiğim insanların Covid olmaları ve olabilme ihtimalleri beni en çok korkutandı. O risk beni her zaman şu an içinde korkutuyor.
Bu kadar virüsün ortasında çalışan bir hekim olarak ben herkesten uzak durmak durumundayım. Annemi görmüyorum. Hala torunumu kucağıma alabilmiş değilim ki salgının başladığı günlerde doğmuştu. 9 aylık oluyor neredeyse. Ancak uzaktan, telefondan görebiliyorum.
Her telefonum çaldığında acaba diyorum yine biri mi Covid oldu? Acaba kötüye giden bir şey mi var? Çünkü telefonlarım hiç susmuyor.
Bir de tabii ki giderek herkes kendisi için de endişelenmeye başlıyor. Yani bizlerin de hasta olma korkusu her geçen gün artıyor. Çünkü her gün yanınızda çalıştığınız bir arkadaşınızın Covid olduğunu öğreniyorsunuz. Sıra bana mı geliyor acaba diye düşünmeden edemiyor insan.
Bizim acilde görevli hastane bekçisi. Uzunca bir zamandır bizim acilde çalışan bir hasta. Bu hasta da bir hafta önce yanlış hatırlamıyorsam Covid tanısı konmuş.
Bir tane başka hastadan alsın kursun.
En ön saftalar diyemeyeceğim çünkü arkalarında başka kimse yok. Safın tamamında sağlık çalışanlarının olduğu bir süreçteyiz ve sağlık çalışanlarının da yorulduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve sağlık çalışanlarında da tükenmişlik sendromunun gelişebileceğini öngörmemiz gerekiyor. Çünkü sağlık çalışanları bu Mart'tan bu yana birçok arkadaşını, gerek hekim, gerek hemşire, gerek yardımcı sağlık personeli bu uğurda kaybetti. Ve birçok sağlık çalışanımız Covid oldu.
Yaklaşık bir 7 hafta kadar önce yaygın kas ağrısı, yaygın işte kemik ağrıları, öksürük, grip belirtisi gibi bir takım belirtiler çıkınca tamam dedim ya artık yani kesin artık Covid'im dedim. Hemen test yaptırdım. Bir cumartesi akşamıydı. Sonuç çıktı. Pozitif. Bir kere hastane içinde çalışıyorsunuz, Covid'li serviste çalışıyorsunuz. Covid olma riskiniz her zaman için var. Her an için Covid kapabilirsiniz ki şimdiye kadar bizim Cerrahpaşa Hastanesi'nde yaklaşık bir 400 kadar personelimiz Covid oldu. Ama şükür bunlardan hiçbir tanesini kaybetmedik.
Bu süreçte bununla mücadelede bir an bile tedirginlik duymadık. Yani en başından beri. Çünkü bizden başka kim tedavi edecekti? Yani biz hekimler olarak zaten hayatımızı buna adamış olan insanlardık. Ama tabii bunu yaparken koronavirüse yakalanıp bizim hastanemizde olmadı ama tüm Türkiye'de biliyorsunuz birçok hekimimizi kaybettik. O nedenle bizden çok şey aldı götürdü. Ve üstelik aslında bu sadece hekim oldukları için hani ailelerinden değil ama hasta baktıkları zaman da kapan hekimler olduğu için aslında bir nevi de mesleksel bir durum oldu işin açıkçası. Yani aslında ilk başından beri Covid nedeniyle tanısı konulmuş ve bu nedenle hayatını kaybetmiş olan hekimler aslında bu bir meslek hastalığı olduğuna inanıyorum ben.
Bizim bu meslek için bir yeminimiz var. Hani bu hastaların en son hayatlarının son noktasına kadar bakım vermek bizim görevimiz. Ve bunu severek de yapıyoruz. Ama sadece iş yükü fazla olduğu için tabii bu biraz yorucu oluyor. Bütün meslektaşlarımın bunu sonuna kadar yapacaklarını düşünüyorum. İnşallah tükenmeden bu sürece bir çözüm bulunur.
Şimdi sağlık çalışanları hakikaten bunu bir karşılık beklemeden bir özveriyle yaptılar. Çünkü mesleklerinin gereği bu. Bunu ilk kez de yapmıyorlar. Yıllardır bunu yapıyorlar. Ancak bu noktada yani ufak dokunuşlara, ufak psikolojik desteklere ihtiyacı olabilir. Bunları biz kurumlar olarak sağlamaya çalışıyoruz ama halkımız da bunun bilincinde olsun. Sağlıkçılara olan bir takım şiddet olayları duyuyoruz. Yani haddini aşan bir takım davranışlar olabiliyor. Süreç daha çetin geçecek bir noktaya doğru ilerliyor. Bunu halkımız dikkat edecektir diye ben ümit ediyorum.
Mümkün olduğu kadar da acillerimize gerçek aciller gelsin. Hani herhangi bir aciliyeti olmayan vakalar mümkün olduğu kadar acilleri işgal etmesin ki biz kalan personel sayımız ve kalan gücümüzle gerçek acillere ihtiyacı olanlara müdahale edelim, onlara hizmet verelim.
Maske, mesafe, hijyen. Bunu sürekli söylüyoruz ama insanlarımız yeterince duymuyor, yeterince ilgi göstermiyor. Bazen tramvayda rast geliyorum, ikaz ediyorum ki ben tramvay kullanıyorum genellikle. Ne oldu, ne var tarzı insanlarla da karşılaşıyoruz. Toplumumuzun duyarlı olmasını istiyoruz. Bu eninde sonunda biz bunu yeneceğiz. Bu bitecek. Sadece vatandaşlardan da katkı bekliyoruz.
Gelen Covid hastalarını tedavi etmekle salgını önleyemeyiz. Salgın bulaş hızını azaltmakla önlenir. Bulaş hızını azaltmak da bizim elimizde değil. Bulaş hızının arttığı, yoğunlaştığı yerlerdeki bu yoğunluğun, kalabalıkların kesinlikle dağıtılması gerekir. Hastaları tedavi ederek bu salgını önleyemeyiz. Öyle bir gücümüz yok.
En umut verici gelişme geleceğe ait bu aşının geliştirilmiş olması. Ama nereden bakarsanız bakın herhalde bir önümüzdeki 2021 senesinde biz bu şekilde maske, mesafe ve hijyen diyerek geçireceğiz gibi görünüyor.